Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Diğer müminler, Allahu Teala'nın insanlara vermiş olduğu farklı farklı özellikler vardır. Bunlara tümüne nimet diyoruz. Kimisine sağlık verir, kimisine akıl verir, kimisine mal mülk verir, kimisine güç kuvvet verir. Yani herkese verdiği Allahu Teala'nın farklı farklı nimetler vardır. Ama unutmamak lazım ki Allah kime neyi en iyi verecek, onu da en iyi bilendir. Yani biz isteriz de Allah Celle Celaluhu veren o. Neyi ne zaman verecek, onu o bilir. La yüs'el olan Allah'tır. Yani sorulmaz. Allah sorar ama o sorguya çekilmez. Ve sorgulayamayız da. Biz sadece yaşadıklarımızdan dolayı Allahu Teala'ya teslim oluruz. Ve teslimiyetimizi ifade ederken hem dille hem de davranış ile bunu göstermeliyiz. Zaten Müslüman bu. Müslüman budur yani. Ve insanın hayatını değiştiren bazen birisi olur. Bazen bir söz olur. İşte o da Allah'ın başka bir nasibidir. Yani nasıl ki birisi gel Fatih kardeşim bir yemek yiyelim dedi. Ha tamam ne güzel, bugün Allah bana sebep kıldı, rızkı veren Allah'tır. Bunu sebep kıldı. Tamam, bu itikattır, inançtır, doğru. Peki nasıl ki bir yemeğe rızık olarak bakıyor, nasibin Allah'tan geldiğini biliyor. Efendim birisinin sana yardım etmesi yine Allah'tandır, tamam. İşte aynı böyle. Birisinin sana söylediği bir söz de Allah'tandır. Sen onu o gün duyman gerekiyormuş. Evet. O gün duyman gerekiyor. Bazen insan yıllardır içinde yaşadığı bir şeyin gerçek manasını çok sonra öğrenir. Çok sonra. Şimdi Gazneli Mahmud bir gün ava gidiyor. Av esnasında bir ceylanın peşinden koşturuyor. Ceylan kaçarken bir anda duruyor. Ve Gazneli Mahmud'a böyle bakıyor.
Sultan Gazneli Mahmud o anda durup da kendisine bakan ceylanın gözlerinden şunu okuyor. Sanki diyor ki ceylan, sen koskoca bir sultansın, hükümdarsın. Aç mı kaldın? Muhtaç mısın? Benim peşimden bu kadar koştun. Benim iki tane yavrum var. Ben onlara gidiyorum şimdi. Sen beni vurursa ben onlar ne olacak? Der gibi okuyor gözlerinden. Hani deriz ya bazen gözlerine bakarak, evet gözlerinden okuruz bazen insanın. Tabi o da Allah sana onu okumayı nasip etmiştir. Şimdi insan, hadi bakalım senin önüne Rusça bir yazı koydum. Bakarsın bakarsın okuyamazsın. Bu senin okuma yazma bilmediğinden değil. Onu bilmediğin içindir. İşte Allah da sana bazen bazı olayları iç halini bilmeyi nasip eder. Anlamayı nasip eder. Hissedersin. Bazen satırları okuduğun gibi olayları okursun. Yaşananları okursun. Yaşanmışları okursun. Olaylara bakışın seni eğitir, olgunlaştırır. İşte Gazneli Mahmud da o ceylanın o bakışlarından bunları okuyor. Bırakıyor hemen onu. Bırakıyor. Kendine geliyor tekrar. Doğru diyor ya. Ben kimim ya? Bu niye bu ceylanın peşinde bu kadar koşturuyor? Bak bırakıyor onu, geri dönüyor. Bir köyden geçerken bir kapıyı çalıyor. Diyor ki kapıyı açan gence bana bir su ver diyor. Genç, babam diyor suya gitti diyor. Buyurun oturun diyor. Biraz oturun dinlenin. Birazdan diyor veririm. Oturuyor. Bekliyor. Su gelecek diye bekliyor. Ve biraz sonra genç getiriyor suyu. Hani diyor sen bana su yok dedin. Babam suyu almaya gitti dedi. Efendim ben size su yok demedim. Doğru, babam su almaya gitti. Ama diyor siz geldiğinizde diyor çok değişik bir ruh haliniz vardı ve öfke gibi gördüm sizi. Terlemiştiniz. O anda belki bu su size zarar verdi. Ben sizi biraz dinlenin. Öfkeniz geçsin, teriniz kurusun diye böyle yaptım diyor. Bir delikanlının şu davranışından çok etkileniyor. Sen beni tanıyor musun diyor. Tanımıyorum diyor. He, tanımamış. Biraz sonra gerçekten de baba elinde suyla geliyor. Diyor ki babasına, bu çocuğu diyor ben alıp götürüyorum diyor. Ben işte Sultan Gazneli Mahmud. Babası diyor ki efendim diyor siz bizim sahibimizsiniz. Tabii ki diyor. Nasıl isterseniz. Ve o gencin hemen alıp gitmesi için hazırlık yaptırıyor.
Adı ne? Ayaz. O gencin adı Ayaz'dır. Hiç diyor giyecek falan alma diyor. Tamam. Ben diyor seni sarayda diyor bambaşka bir insan yapacağım. Gel. Tekrar geri dönüyor bir ara genç. Efendim diyor bir şey unuttum diyor. Bir küçük bir efendim çıkık bir şey yapıyor tekrar. Küçük çıkı. Ne deniyordu adına?
İpek.
He? Allah Allah. Ne deniyordu? Subhanallah ya.
Yolluk mu?
Değil, yolluk değil. Hani bez heybede değil de çıkın gibi.
Heybe. Çıkın çıkın.
Heh, çıkın tamam. Öyle bir şey yapıyor tekrar. Tamam. Bunlar varıyorlar tekrar saraya. Onu saraya yerleştiriyor. Kılık, kıyafet her şeyi değiştiriyor. Ona bir oda tahsis ediyor. Hep onun yanında sohbetlerine yanı başında tutuyor. Böyle günler böyle geçiyor. Hatta bu geçme esnasında bir gün şöyle bir olay da oluyor. Gazneli Mahmud anlıyor diğer insanların bu genci kıskandığını anlıyor. Ve bir gün elinde çok kıymetli bir tas vezirine veriyor. Al diyor bunu yere çarp kır. Alıyor. Efendim diyor bu sizin çok kıymetli bir bardağınız diyor. Bunu diyor ben kıramam diyor. Öbürüne ver diyor. Alıyor. At yere kır onu. Efendim diyor bu çok değerli ben bunu kıramam diyor tekrar. Öbürüne ver. Böyle böyle şimdiki bakanlar kurulu diyelim şimdi. Böyle adamlar birinci derece adamlarını her birine verdiriyor. Kimse kırmıyor. Ayaz'a verin diyor Ayaz'a. Ayaz'a veriyorlar. Al onu. Yere çarp, kır. Pat kırıyor. Şimdi Ayaz'a dönüyor. Bu kadar diyor insanlar diyor. Benim diyor bu dediğimi yapmadı. Sen niye diyor kırdın bakalım diyor. Ayaz diyor ki efendim bunun çok kıymetli olduğunu ben de biliyorum. Ama bana bunu yere çarp kır diyen bir emir, o emir sizdendir. Ben sizin emrinize itaat ediyorum diyor. Değil bir tane, 100 tane de olsaydı ben kırardım diyor. Çünkü siz emrettiniz. Bir itaat örneği. Neyse, bu gibi daha birçok çok olaylar vardır Ayaz ile Gazneli Mahmud arasında. Bu kıskançlık had safhaya geliyor. Ve bu sefer bir iftira ve bir kazan kaynatma gibi şöyle bir şey çıkartıyor o insanlar. Ayaz odasına kilitlermiş. Bütün odalar açık, onun odası kilitli. Diyorlar ki efendim siz buna bu kadar güveniyorsunuz ama bak odası kilitli. Siz ona bu güven esnasında hazinenin de anahtarını vermişsiniz. Biliyorum ki bu adam, bu Ayaz sizin hazinenizden yavaş yavaş çalıyor, odasına saklıyor.
Aslında Gazneli Mahmud inanmıyor bunun öyle bir şey yapacağını. Ama sırf bu şekilde bir efendim kötü niyet taşıyan insanları mahcup etmek için kırın kapısını diyor. Kapıyı kırıyorlar. Arayın bakalım. Arıyorlar. Hiçbir şey yok. Bir altın bile yok. Ama tek bir şey var. Duvara asılmış birkaç şey. O esnada Ayaz geliyor. Bakıyor ki o da kırılmış kapısı. Her şey darmadağın olmuş. Gazneli Mahmud diyor ki Ayaz'a, bu insanlar diyor senin hazineden para çaldığını ve odanda sakladığını dediler. Ben de onları anlasınlar öyle bir şey olmayacağını diye kapını kırdırdım diyor. Ama diyor ben bunlara bir anlam veremedim diyor. Bunlar ne? Eski ayakkabısı, eski elbisesi. Onu asmış duvara. Diyor ki efendim diyor, ben diyor odamın kapısını diyor kilitlemem sebebi buydu. Yani diğerleri bunları görmesin diye. Ben bunları buraya astım ki her gün kendime şöyle derdim. Bak Ayaz, sen şu anda kral yanındasın, sultanın yanındasın, yakınındasın, imkanların değişti. Ama unutma sen buradan geldin, sen bunları giyiyordun diye kendime gururlanma, kibirlenme olmasın diye nasihatımdı diyor. İşte Gazneli Mehmet o zaman diyor işte, gördünüz mü diyor Ayaz'ın farkını. Şimdi insan da aynı şekilde. Yani bakın biri gelir senin eline tutar seni bir yerlere getirir. Ama insan nereden geldiğini unutmamalı. Geçmişini unutmamalı. Kendisine iyilik yapanlar unutmamalı. Yola çıktıklarını unutmamalı. Yolda bulduklarına o yola çıktıkların değişmemeli. İşte değişmeyen insanlar altın ayarındaki insanlardır. Kalite budur. Ve sözün arasında sözü öyle bitireyim. Ne demişti bakın Ayaz Gazneli Mahmud'a? O kırdığı ne demişti? Efendim tam bu biliyorum çok kıymetli ama senin emrin diyor. Ben senin emrine itaat ediyorum. İşte kulluk da böyle bir şey. Allah emrediyor. Haram, haram. Helal, helal. Kişinin Allah'a karşı kullukta yaptıkları aslında aynı kulluğun ispatıdır. Ya Rabbi sen namaz dedin, Ya Rabbi namaza geldim. Ya Rabbi sen bunu içme dedin, içmiyorum Ya Rabbi. Bakın ve diğer bütün haramlar. Aslında kul, kulluk ile imtihan olunuyor. Rabbim her türlü imtihanı bu dünyada başaranlardan olmayı bizlere nasip etsin. İnşallah kulluğumuzu Rabbimiz razı olduğu kulluklardan eylesin inşallah. Lillahi Teala. Fatiha.